Merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Faction maceralarının kaçıncı bölümü? İkinci bölümüyle daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an texture pack'teyim. Yani texture pack'teyim. Bu bölümde ne yapacağız derseniz. Bir dakika bakayım, klanlar olmuş. Klan açılmıyor büyük ihtimalle. Aa, açılmıyor. Bir tekrar bakalım bize. Warp. Warp. Warp'larda. Aynen, warping warp'lara geldik. Şu an warp ham madde olduğunu biliyoruz zaten arkadaşlar. Ha, zırhçı. Boş burası, boş, ince burası, elmacı. İşte. Ham maddeye gidelim arkadaşlar. Warp. Daha gidelim tabii, aranızda kimse varsa. Gezelim mi? Hadi ilk defa bir kapışma olsun burada. Adam çünkü adam demir. Ay diamond set. Neyse öldük zaten. Belliydi yani öleceğimiz. Neyse abi. Yazıyor zaten. Neyse. Bir kere de öldük, en azından size bu anı yaşattım. Burada lapis var, niye hiç dikkat etmedim ama. Lapis varsa süper olur. Gerçi lapis yoktu gerçi de. Yokmuş. Abi yapma ya. Neyse odun kazalım biz. Yok diye kazma var. Yani bu texture pack arkadaşlar çok güzel. Adını da söyleyeyim hatta. Red PvP arkadaşlar. Beğendiğim bir pack bu. Arkadaşlar bu videoyu 5 dakikalık tutmayı düşünüyorum. Şöyle bir tek yapabilseydim.
Deagle çalacağım. Deagle çok şekil gözüküyor arkadaşlar. Çok var arkadaşlar tarafta. Hadi ya. 5 bitirelim hadi. Çünkü yetişmeyecek bu. 5 metre gelmiş şu an. Yeni skin'i vardı. Gerçek değil tabii ki de. Evet. Yani mesela düzeltmişler de. Kar satmaya eşyam yok ki. Neyse bitirelim burada o zaman. 6 dakika olmuş zaten.
Arkadaşlar izlediğiniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.